Şovlarıyla izleyenleri hayrete düşüren sihirbazların hayat hikayeleri de yaptıkları iş kadar ilginç. İstanbul Karagümrük'te bulunan İllüzyonistler Derneği genç yetenekleri bir araya getiriyor. İşte bugüne kadar şovlarını ilgiyle izlediğimiz sihirli dünyanın kahramanlarının hikayeleri.
Onlar sihirli dünyanın tutkulu kahramanları illüzyonistler. Hepsinin ayrı birer hikayesi var. Yaptıkları iş kadar hikayeleri de ilgi çekici.
Parçalamayacaksınız değil mi?
Son kez görüyor olabilirsiniz elli liranızı.
İstanbul Karagümrük'teki İllüzyonistler Derneği yirmi beş yıldır sihirli dünyanın tutkulu kahramanlarını bir araya getiriyor. Mehmet Nuri Özler, sahne adıyla Mendekon, derneğin başkanı, daha ilkokuldayken başlamış illüzyonist tutkusu. on iki yaşında da evden ayrılıp sihirbaz olmak için tutmuş İstanbul'un yolunu.
Bu öyle bir gönül işi ki bırakamıyorsunuz. Sırf bunu yapabilmek için çok büyük fedakarlıklar atlattım. Hiçbir zaman unutmuyorum. Bir deste iskambil kağıdı alabilmek için bir aylık maaşımı verdim.
Daha fazla dayanamıyor.
Bir kontrol eder misiniz?
Sohbet dönüyor, dolaşıyor, sihire geliyor.
Herhangi bir bakın gazeteye.
Biz sihir yapmıyoruz diyor Mehmet Bey. Sadece el çabukluğu bizim maharetimiz ve başlıyor gösteriye.
Sizinle çok güzel bir oyun yapacağım. Yalnızca sizden bir ricam, mikrofonu ben tutayım. Siz bir kontrol eder misiniz? Herhangi bir şey var mı? Bir açın, bir bakın gazetemizi. Tabii tabii bir kontrol edin. Herhangi bir şey var mı? Sayfayı da açabilirsiniz. Bir de külah yapar mıyız? Yaptınız vallahi bravo. Peki içinde bir şey var mı? Siz yaptınız zaten değil mi? Boş. <laughs> Yani keselim. Külahı sağlam tutuyoruz. Bunları da keselim.
Dizmek mi gerekiyor?
Evet. Bir daha keselim. Tamam, içerisine atalım. Bırakabilirsiniz şimdi bana. Elinde bir şey var mı? Şahit oluyorsunuz. Bir bakalım. Bir bakalım.
İnanmıyorum.
Bir kontrol edelim lütfen. Bir açın, bir bakın.
Özgür Kapmaz, yirmi sekiz yaşında. O da daha çocukken gönül vermiş bu işe. Onun deyişiyle illüzyon işi gönül işi.
Ben şunu söylüyorum, yani herkes de katılır buna. Sahneye bir kez çıkan inemez. Yani bu sahne tozunu yutmak gibi bir şey aslında.
Biraz sohbetten sonra o da duramıyor yerinde. Alıyor eline malzemelerini ve işte bakın neler yapıyor. İşleri hem zor hem de renkli. Seyircinin ilgisini çekmek zorundalar. Ancak üzerinde durdukları bir konu var ki o da yaptıkları işin mucizelerden değil tamamen gösteriden ibaret olduğu.